Birileri var birileri. Toprağı vatan eden birileri var. Belki hiç anlatmasalar da onların da birer hikayeleri var. Her zaman gurur dolu hikayeler. Gazi denir o kahramanlara. Meskenleri tabiattır. Kırlar, ovalar, dağlardır. Kardeş bilirler silah arkadaşlarını. Tek dertleri vatandır. Gazi, gaza edendir. Gazi, haysiyettir, şereftir. Umuttur yüreklere gazi, devlettir. Ay yıldız ve hilaldir gazi. Minarede mübarek ezandır. Bu toprağın kanla nakşolmuş imzası, bu milletin istiklal sevdasıdır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin huzuru için canından can, kanından kan veren tüm kahraman gazilerimize